Selamlar. 28 Ocak 2 Şubat haftasının gün gün haftalık yorumu için birlikteyiz arkadaşlar. Şimdi pazartesi günü Ay Oğlak Burcu'nda günümüze başlıyoruz. Gerçekten haftaya yöneticiler, idari kesim damgasını vuracak. Bunu söyleyebilirim size. Askeriye ile ilgili gündemler olabilir, sınır hareketlilikleri olabilir. Yöneticilerin açıklamaları özellikle kadın yöneticilerle ilgili çok fazla gündem olacağı benziyor. Bu ne derler? Pirinç daha çok su kaldırır. Bunu söyleyebilirim size. Öte yandan yardım kuruluşları ile ilgili gündemler, haberler olabilir yine ona keza. Bir diğer mevzu özellikle ülkeler açısından ortaklarımız, müttefiklerimiz, NATO gibi, Avrupa Birliği gibi kuruluşların fazlaca konuşulacağı, bunların açıklamalarının ülkemizle ilgili konuşmalarının fazla yapılacağı, NATO'nun, Avrupa Birliği'nin dillerden düşmeyeceği bir hafta diyebilirim sizlere arkadaşlar. Parlamento, reformlar, müttefikler, ortak ülkeler oldukça fazla konuşulur. Bunlarla ilgili değişiklikler, yönetim planları fazlaca konuşulacağı benziyor. Ülkemize geldiğimiz zaman bankalar, yasalar, bunlarla ilgili yasalar, krediler, kredi gündemleri yine fazlaca konuşulur. Borçlar çok fazla konuşulur. Kadınlarla ve çocuklarla ilgili maalesef biraz krizli gündemler söz konusu olabilir bu hafta özelinde yeni ayın da etkisiyle birlikte. Sanatçılar, çocuklar fazlaca konuşulabilir. Yine işte usulsüzlükler, kaoslar, krizler, problemler, gözaltına alınanlar, ülke değiştirme yasağı olanlar fazla olacaktır. Heyelana ve yer hareketliliğine açık bir hafta olduğunu söyleyebilirim. Öte yandan maalesef uçak kazaları, havacılıkla ilgili sıkıntılar, internet kesintisi, yayın yasağı, haber yasağı, sosyal medya kısıtlamaları yine fazlaca olabilir. Bunları da yine çok duyacağı benziyoruz arkadaşlar. Umarım olmaz, biz yanılırız ama böyle gündemler var pazartesi günü ve hafta başında. Salı gününe geldiğimiz zaman 28'i ayımız Oğlak Burcu'nda. Özellikle sabahtan Mars karşıtlığı, öfke patlamaları, krizler, ağlama krizleri dediğimiz olmadığında çok sert olabileceğimizi gösteriyor bize. Yine yöneticilerin keskin açıklamalarına açık, kazaya patlamaya açık bir görünüm olduğunu söyleyebilirim. Bu açıdan bugünün güzelliği ilişkiler açısından yaraların sarılabileceği daha yumuşak bir görünümdür. Bu açıdan kullanılabilir, ilişkiler açısından kullanılabilir. Saat 18.47 ile 22.30 arasında ayımız boşlukta. 22.30'dan itibaren ay Kova burcuna geçiyor. Salı günü Merkür'ümüz de Kova burcuna geçiyor arkadaşlar. Plüton'la kavuşum yapacak. Özellikle akşam çok sert söylemler, havacılıkla ilgili sıkıntılar olabilir. İnternet erişimi yasağı, yayın yasağı, kısıtlamalar, sosyal medya kısıtlamaları aktif olabilir. Salı günü akşam hiçbir yöneticimizle, üzerimizde söz sahibi olan kişiyle, eşimizle, annemizle, babamızla Negatifleşmeye, resleşmeye gelmez. Sıkıntı yaşanabilir. İletişim açısından en az konuşacağımız gün olması gerektiğini söyleyebilirim salı akşamının. 29 Ocak çarşamba gününe geldiğimiz zaman yeni ay günü, ayımız Kova burcunda, zaten güne başlıyoruz. Merkür ile Plüton kavuşum, hava yolları ile ilgili sıkıntılar olabilir, aşırı rüzgarlar, problemler, iletişim engelleri, yayın yasakları gelebilir. Uçaklarla ilgili gündemler olabilir. Zaten bunu yeni ay videomda detaylı bir şekilde çarşamba gününe anlatacağım arkadaşlar. 30 Ocak Perşembe gününe geldiğimiz zaman ayımız Kova burcunda. Bugün gerçekten Güneş ile Jüpiter arasında çok tatlı bir açı var. Koruma yüksektir. Özellikle kripto borsa kanadında bugün ani inişler çıkışlar olabilir. Çünkü Uranüs'ümüz durağan pozisyona geçiyor. Çok etkiler burayı. Saat 14.29 ile ertesi gün 01.53'e kadar, yani Perşembe günü öğlenden itibaren ay boşlukta olacak. Lütfen Perşembe günü 14'ten sonraya saat önemli iş, görüşme, anlaşma bırakmamanızı tavsiye ediyorum. Engellerle karşılaşabilirsiniz. 31 Ocak Cuma gününe geldiğimiz zaman ayımız Balık burcunda çok tatlı bir açılım yapıyoruz. Özellikle sabah saat 7 ile 11 arasında dua için, iyi niyet için, yardımlaşma için kullanabilirsiniz. Ay Fomalhaut'ta olacak. Güneş ile Jüpiter arasında da 120'lik açı var. Cuma günü haftanın bence en kıymetli ve güzel günü. Her türlü isteğiniz için kullanabilirsiniz. İnsanlara yardım edin. Size de yardım olunur. Bol dua edelim. Tatlı güzel geçirelim diyorum. Cuma günü gerçekten çok tatlı bir gün. 1 Şubat Cumartesi gününe geldiğimiz zaman ayımız Satürn'e kavuşum. Biraz duygusal olarak kısıtlandığımız, aşırı fedakar olduğumuz, saçımızı süpürge ettiğimiz, sonra da bundan şikayet ettiğimiz bir görünüm olduğunu söyleyebilirim. Blokaj, aşırı duygusallık, beklentinin çok yüksek olması olası. Venüs'le de Neptün kavuşumu var. Kimine göre ilahi aşklar başlar, kimine göre de kendimizi kurban edeceğimiz, feda edeceğimiz, kendimizi görmeyeceğimiz, unutacağımız, kendi değerimizi yok edeceğimiz, saçımızı süpürge edeceğimiz aşk başlangıçları olabilir. Kandırılmaya müsaittir. Aşktan beklenti yüksek olur, sonra toslanabilir arkadaşlar. O yüzden beklentiyi çok yüksek tutmamak çok tatlı ve kıymetli olacaktır. Bunu hatırlatmak istiyorum sizlere. Öte yandan bazı insanlara göre de müthiş aşk başlangıçları yaşatacak tabii ki. İnşallah onlardan oluruz diyelim. 2 Şubat Pazar gününe geldiğimizde ayımız Koç burcunda, Plüton ile destekli bir açılımı var. Önemli kişilerden öğleden sonra özellikle Merkür'le de güzel açısı var. İletişim açısından güçlü. Önemli kişilerden pazar kahvaltısında babamızdan, eşimizden, annemizden, abimizden, ablamızdan bir şeyler isteyeceksek pazar günü kahvaltı için bunu hazırlayabiliriz. İsteklerimizi kabul ederler, kıymetli oluruz, destek verirler. İyi bir iletişim olacaktır. Anilikten, fevrilikten uzak duralım. Durursak eğer ani karar değişikliklerinden güzel olur. Öte yandan Venüs-Neptün kavuşumu hala devam ediyor. İlahi aşklar olsun, güzel aşklar olsun, birbirimizi çok seveceğimiz temiz aşklar olsun diyorum. Aşırı kurban psikolojisinden uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Umarım güzel bir hafta olsun hepimiz için. İyilikler, güzellikler getirsin. Destekleriniz çok kıymetli. Hepsi için çok çok teşekkür ediyorum.
Beni Instagram ve YouTube kanalımdan da takip edebilir. Detaylı olarak haritanız nasıl etki alacak öğrenmek isterseniz danışmanlık alabilirsiniz. Hepinize sevgilerimi, hürmetlerimi iletiyorum. Hoşça kalın.